Sporx. Alpaslan Öztürk. Son yılların en kötü Galatasaray'ına denk geldim. Alpaslan Öztürk'ten flaş açıklama. Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Eyüpspor'un tecrübeli futbolcusu Alpaslan Öztürk, Süper Lig seviyesinde bir kadroya sahip olduklarını söyledi. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu, Galatasaray ile ilgili de flaş ifadeler kullandı. Hedefimiz Süper Lig. Eflatun Sarılı ekibin sezon başında Galatasaray'dan kiralık olarak renklerine kattığı yirmi dokuz yaşındaki savunma oyuncusu, A A muhabirine yaptığı açıklamada, bu sezon tek hedeflerinin Süper Lig'e çıkmak olduğunu dile getirdi. Eyüpspor'un iyi bir projeyle yola çıktığını belirten Alpaslan Öztürk, gelirken başkanımıza bir söz verdim. Allah'a şükür bugüne kadar bana güvenen kimsenin yüzünü kara çıkarmadım. İnşallah bu takımı hak ettiği yere, Süper Lig'e taşıyacağız. Hedefimiz bu. Takımdaki oyuncular bunun bilincinde, ona göre çalışıyoruz. Kolay olmadığını biliyoruz ama hedefimiz belli. Şampiyonluk için yarışacağız, dedi. Diğer takımlar bizi ilgilendirmiyor. Alpaslan Öztürk, takımın büyük oranda yeni oyunculardan kurulu olduğunu vurgulayarak, sözlerini şöyle sürdürdü, yanılmıyorsam on beş on altı yeni oyuncu var. Daha önceden bu ligde oynayan arkadaşlar da var. Ben olduğum yerden gayet memnunum. Futbolcu arkadaşlarımdan da memnunum. En büyük avantajımız oyuna giren ile çıkan arasında kalite farkının olmaması. Kenardaki arkadaşlarımız da aynı şekilde maça hazırlanıyor. Bizim iddiamız ve hedefimiz net, şampiyonluk. Böyle bir kadro kurduğunda tek hedef şampiyonluk olur. Burada ben hedef olarak şampiyonluktan başka bir şey söylesem samimi gelmez. Şampiyonluk için çalışıyor ve mücadele ediyoruz. Bizi diğer takımlar ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kendi takımımız ve hedefimiz. Hız ve kalite farkı var. Uzun yıllar mücadele ettiği Süper Lig ile birinci Lig arasında önemli farklar olduğunu anlatan Alpaslan Öztürk, Süper Lig'e nazaran bu ligde daha fazla doğaçlama oynanıyor. İki lig arasında genel anlamda hız ve kalite farkı var. bir iki takviye ile Süper Lig'de rahat ilk ona gireceğimizi düşünüyorum. Bunu Süper Lig'i küçümsediğimden değil, bu takıma inancım ve güvenim olduğu için söylüyorum, diye konuştu. Son yılların en kötü Galatasaray'ına geldim. Alpaslan Öztürk, Galatasaray'da forma giydiği geçen sezonun kendisi için karmaşık ve zor geçtiğini ifade etti. Geçen sezon öncesinde Göztepe'den Galatasaray'a transfer olduğunu hatırlatan tecrübeli futbolcu, büyük takıma gittiğinde ilk sene her zaman çok zor olur. Göztepe'de üç sezon dolu dolu oynadım, benim için başarılı geçti. Oradan Galatasaray'a geldim. Maalesef son yılların en kötü, en karışık Galatasaray'ına denk geldim. Teknik direktör değişiklikleri, yeni transferler, yeni yönetim. Ben imza attığımda yönetim bile yoktu. Çok karmaşık ve zor bir senem geçti, şeklinde görüş belirtti. Oynatılmıyordum, ağrıma gidiyordu. Galatasaray'da oynamanın çocukluk hayali olduğunu ve bunu başardığını dile getiren Alpaslan Öztürk, şunları kaydetti, forma geldiği sürece hakkını vermeye çalıştım.
Hakkını verdiğimi de düşünüyorum. Her sporcu oynamak ister. Bu biraz karakter meselesi. Kenarda kalmak kolay bir iş değil. İyi oynadığım maçlardan sonra oynatılmıyordum ve bu benim ağrıma gidiyordu. Torrent Hoca ile ciddi sıkıntılarımız oldu. Sezon sonuna yaklaşınca da Torrent Hoca ile ciddi sıkıntılarımız oldu ve bu beni yıprattı. O yüzden ayrılma kararı aldım. Murat Özkaya, başkanımızla görüştüğümüzde zaten burayı kafaya yazmıştım. Burada olduğum için mutluyum ama ben hala Galatasaray'ın futbolcusuyum. Yarın ne getirir bilinmez. Yarın Galatasaray'a dönüp o şansı alabilirsem, büyük gurur ve onurla Galatasaray'da kariyerime devam ederim. Önce Eyüpspor'da başkana ve camiaya verdiğim sözü yerine getirmek istiyorum. Ondan sonraki süreci bekleyip göreceğiz. Torrent böyle karar aldı, saygı duydum. Galatasaray'da teknik direktör Domenech Torrent'in kendisi üzerinden takıma mesaj vermek istediğini anlatan tecrübeli futbolcu, ortada elle tutulur bir şey yok. Öyle karar aldı. Ona ve antrenörlüğüne herhangi bir saygısızlığım olmadı. Öyle değerlendirdi, saygı duydum. Ben son ana kadar Galatasaray'ın çıkarları için mücadele ettim. Zor bir süreçten geçtim. Birden kadroya alınmamaya başlandım. Bu çok ağrıma gitti, beni çok yıprattı. Ayrılma kararımda büyük bir etken oldu, ifadelerini kullandı. İnşallah Galatasaray şampiyon olur. Alpaslan Öztürk, şu an tamamen Eyüpspor'un başarısı için motive olduğunu anlatarak, beynimle, duygularımla ve bedenimle Eyüpspor'dayım. Galatasaray'a gönülden başarılar diliyorum. İnşallah şampiyon olurlar. İnşallah beraber şampiyon oluruz. Güzel bir takım kurdular, değerlendirmesinde bulundu. Sporx. Galatasaray'da üç isme ceza. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu kararları açıklanırken Galatasaray'dan üç isim ceza aldı. Galatasaray'da Alanyaspor maçında kırmızı kart gören Abdülkerim Bardakçı iki maç ceza aldı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu, cezasına indirim gelmemesi durumunda ligin on dördüncü haftasındaki Beşiktaş derbisinde forma giyemeyecek. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk elli iki bin T L, Erden Timur ise yirmi bir gün hak mahrumiyeti ve elli bin para cezası aldı. İşte açıklamalar. Galatasaray A Ş. Sporcusu Abdülkerim Bardakçı'nın, rakip takım sporcusuna yönelik ciddi faulü iki resmi müsabakadan men cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray A Ş. Teknik sorumlusu Okan Buruk'un, müsabaka hakemine yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle yirmi altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Galatasaray A Ş. Teknik sorumlusu Okan Buruk'un kulüp resmi internet sitesinde yayınlanan açıklamalarında yer alan sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle F D T'nin otuz altı bölü iki ve otuz beş bölü dört maddesi uyarınca yirmi altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Galatasaray A Ş. İdarecisi Erden Timur'un, kulüp resmi internet sitesinde yayınlanan açıklamalarında yer alan sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle F D T'nin otuz altı bölü bir B ve otuz beş bölü dört maddesi uyarınca yirmi bir gün hak mahrumiyeti ve elli bin T L para cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir.
Hürriyet. Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı'ya iki maç ceza. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, Alanyaspor maçında kırmızı kart gören Abdülkerim Bardakçı'nın iki maçtan men edildiğini duyurdu. Abdülkerim, böylece Karagümrük ve Başakşehir maçlarında forma giyemeyecek. Galatasaray'da Alanyaspor maçı sonrası açıklamaların nedeniyle Erden Timur yirmi bir gün hak mahrumiyeti cezası alırken Okan Buruk'a elli iki bin T L ceza geldi. Galatasaray'a ayrıca saha olayları ve resmi siteden sportmenliğe aykırı açıklama nedeniyle toplam iki yüz elli altı bin lira para cezası verildi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki tarih ve yirmi sayılı toplantısında almış olduğu kararlar şöyle. bir Kasımpaşa A Ş N İ N, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Kasımpaşa A Ş Yukatel Kayserispor Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle F D T'nin elli üç bölü üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan kale arkası kapalı tribün E blokta yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. iki Yukatel Kayserispor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Kasımpaşa A Ş Yukatel Kayserispor Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde misafir kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına, F D T'nin elli üç bölü üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan misafir tribün G blok bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki misafir kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. üç Hangi Kredi Ümraniye Spor Kulübü'nün, yirmi iki on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Hangi Kredi Ümraniye Spor VavaCars Fatih Karagümrük Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ikinci kez gerçekleştirilmesinden dolayı yüz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına, F D T'nin elli üç bölü üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan kale arkası tribün B blokta yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. dört Fenerbahçe A Ş N İ N, yirmi iki on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Fenerbahçe A Ş Medipol Başakşehir F K Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle F D T'nin elli üç bölü üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Maraton Üst Tribün F, G, H, Spor Toto Tribünü E, C, D bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine.
beş Ankaragücü Kulübü'nün, yirmi dört on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Bitexen Giresunspor Ankaragücü Spor Toto Süper Lig müsabakasında, takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle on sekiz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Ankaragücü Kulübü sporcusu Emre Kılınç'ın, rakip takım mensuplarına yönelik hakareti nedeniyle F D T'nin kırk bir bölü bir A ve otuz beş bölü dört maddesi ve F D T'nin on üçüncü maddesinin uygulanması suretiyle bir resmi müsabakadan men ve on üç bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. altı Atakaş Hatayspor Kulübü'nün, yirmi dört on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Atakaş Hatayspor Beşiktaş A Ş Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle elli altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. yedi Beşiktaş A Ş N İ N, yirmi dört on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Atakaş Hatayspor Beşiktaş A Ş Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde misafir kulüp olduğu müsabakada dördüncü kez gerçekleştirilmesinden dolayı yüz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına, F D T'nin elli üç bölü üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan misafir tribün yedi yüz bir, yedi yüz iki ve yedi yüz üç bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki misafir kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. Aynı müsabakada Beşiktaş A Ş N İ N, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle elli altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. sekiz Arabam nokta com Konyaspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Adana Demirspor A Ş Arabam nokta com Konyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasında, takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle on sekiz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. dokuz Galatasaray A Ş N İ N, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Galatasaray A Ş Corendon Alanyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına, F D T'nin elli üç bölü üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Doğu Tribün bir bir sıfır bir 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 üç bir bir beş dört bir dört dört bir beş dört bir altı dört bir yedi, Batı Tribün bir sıfır bir bir sıfır iki bir iki dört iki sıfır üç iki iki üç dört sıfır bir dört sıfır iki dört iki yedi, Güney Tribün yüz yirmi bir milyar iki yüz on yedi milyon dört yüz yirmi iki bin dört yüz yirmi beş, Kuzey Tribün bir sıfır altı bir sıfır yedi iki sıfır dokuz dört sıfır dört dört sıfır yedi dört bir sıfır dört bir bir bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. Aynı müsabakada Galatasaray A Ş N İ N, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle elli altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray A Ş sporcusu Abdülkerim Bardakçı'nın, rakip takım sporcusuna yönelik ciddi faulü iki resmi müsabakadan men cezası ile cezalandırılmasına.
Aynı müsabakada Galatasaray A Ş Teknik sorumlusu Okan Buruk'un, müsabaka hakemine yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle yirmi altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Galatasaray A Ş Teknik sorumlusu Okan Buruk'un kulüp resmi internet sitesinde yayınlanan açıklamalarında yer alan sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle F D T'nin otuz altı bölü iki ve otuz beş bölü dört maddesi uyarınca yirmi altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Galatasaray A Ş İdarecisi Erden Timur'un, kulüp resmi internet sitesinde yayınlanan açıklamalarında yer alan sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle F D T'nin otuz altı bölü bir B ve otuz beş bölü dört maddesi uyarınca yirmi bir gün hak mahrumiyeti ve elli bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Galatasaray A Ş N İ N, kulüp idarecileri ve teknik sorumluları tarafından kulüp resmi internet sitesinde yayınlanan açıklamalarında yer alan sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle F D T'nin otuz altı bölü bir D maddesi uyarınca iki yüz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. on Corendon Alanyaspor Kulübü malzemecisi Ali Taşpınar'ın, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Galatasaray A Ş Corendon Alanyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasında, rakip takım taraftarlarına yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle bir resmi müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı ve yirmi altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. on bir Beyçimento Bandırmaspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Bodrumspor A Ş Beyçimento Bandırmaspor Spor Toto birinci Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle yirmi sekiz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. on iki Eyüpspor Kulübü'nün, yirmi bir on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Eyüpspor Sakaryaspor A Ş Spor Toto birinci Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada üçüncü kez gerçekleştirilmesinden dolayı otuz beş bin T L para cezası ile cezalandırılmasına, F D T'nin elli üç bölü üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Batı Tribünü B ve C bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. on üç Sakaryaspor A Ş Sporcusu Hurşit Taşçı'nın, yirmi bir on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Eyüpspor Sakaryaspor A Ş Spor Toto birinci Lig müsabakasında, rakip takım sporcusuna yönelik ciddi faulü nedeniyle iki resmi müsabakadan men cezası ile cezalandırılmasına. on dört Manisa F K görevlisi Barış Doğan'ın, yirmi iki on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Manisa Futbol Kulübü Çaykur Rizespor A Ş Spor Toto birinci Lig müsabakasında, rakip takım mensubuna yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle on beş gün hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılmasına. on beş Çaykur Rizespor A Ş Sporcusu Mithat Pala'nın, yirmi iki on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Manisa Futbol Kulübü Çaykur Rizespor A Ş Spor Toto birinci Lig müsabakasında, rakip takım mensubuna yönelik hakareti nedeniyle iki resmi müsabakadan men ve on üç bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. on altı Yeni Malatyaspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Yeni Malatyaspor Göztepe A Ş. Spor Toto birinci Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına, F D T'nin elli üç bölü üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Batı Alt Tribün B ve C bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. on yedi Yılport Samsunspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Yılport Samsunspor Diorex Boluspor Spor Toto birinci Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle yirmi sekiz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. on sekiz Baynet İnşaat Balıkesirspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz Baynet İnşaat Balıkesirspor Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde misafir kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Baynet İnşaat Balıkesirspor Kulübü sporcusu İbrahim Halil Çolak'ın, ihraç öncesi ve ihraç sonrası müsabaka hakemine yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle bir resmi müsabakadan men ve altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. on dokuz Zonguldak Kömürspor A Ş N İ N, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Ankara Demirspor Zonguldak Kömürspor A Ş. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde misafir kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına. yirmi Kocaeli Spor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Kocaeli Spor Adıyaman Futbol Kulübü A Ş. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle on dört bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. yirmi bir Adıyaman Futbol Kulübü A Ş N İ N, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Kocaeli Spor Adıyaman Futbol Kulübü A Ş. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup müsabakasında, statüye aykırılık nedeniyle ihtar cezası ile cezalandırılmasına. yirmi iki Sarıyer Kulübü sporcusu Ömer Alıcı'nın, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Sarıyer Pazarspor Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup müsabakasında, rakip takım sporcusuna yönelik şiddetli hareketi nedeniyle F D T'nin kırk üçüncü ve otuz beş bölü dört maddeleri uyarınca ve F D T'nin on ikinci maddesinin uygulanması suretiyle iki resmi müsabakadan men ve dört bin T L para cezası ile cezalandırılmasına.
yirmi üç Bursaspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Bursaspor İnegölspor Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle on dört bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Bursaspor Kulübü'nün, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına. yirmi dört İnegölspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Bursaspor İnegölspor Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle on dört bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada İnegölspor Kulübü'nün, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde misafir kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına. yirmi beş Çorum F K'nın, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Çorum F K Ankaraspor Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ikinci kez gerçekleştirilmesinden dolayı sekiz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. yirmi altı Kuzey Marmara A Ş. Arnavutköy B L D. Gençlik ve Spor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Kuzey Marmara A Ş. Arnavutköy B L D. Gençlik ve Spor Isparta otuz iki Spor Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada üçüncü kez gerçekleştirilmesinden dolayı on dört bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. yirmi yedi Şanlıurfa Spor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Şanlıurfa Spor Menemen Futbol Kulübü Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle yirmi sekiz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Şanlıurfa Spor Kulübü'nün, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ikinci kez gerçekleştirilmesinden dolayı sekiz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Şanlıurfa Spor Kulübü'nün, merdiven boşluklarının boş bırakılmamasından dolayı ve bu eylemin aynı sezon içinde ikinci kez gerçekleştirilmesi nedeniyle yirmi sekiz bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. yirmi sekiz Eskişehirspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan bin dokuz yüz elli dört Kelkit Belediyespor Eskişehirspor Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci Grup müsabakasında, takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle iki bin sekiz yüz T L para cezası ile cezalandırılmasına.
yirmi dokuz Amasyaspor F K'nın, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Amasyaspor Futbol Kulübü Hacettepe bin dokuz yüz kırk beş Spor Kulübü Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Amasyaspor F K'nın, stadyumda yer alan koltukların numaralandırılmamasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle ihtar cezası ile cezalandırılmasına. otuz Hacettepe bin dokuz yüz kırk beş Spor Kulübü sporcusu Yakup Ramazan Zorlu'nun, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Amasyaspor Futbol Kulübü Hacettepe bin dokuz yüz kırk beş Spor Kulübü Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci Grup müsabakasında, rakip takım tribününe yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle bir resmi müsabakadan men ve üç bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. otuz bir Belediye Kütahyaspor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Belediye Kütahyaspor Entegre Solar Elazığ Spor Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci Grup müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Belediye Kütahyaspor Kulübü'nün, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle yedi bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. otuz iki Çatalca Spor Kulübü sporcusu Selahattin Seyhun'un, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde Çatalca İzzettin Stadyumunda oynanan Çatalca Spor eksi bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci Grup müsabakasında, rakip takım sporcusuna yönelik şiddetli hareketi nedeniyle üç resmi müsabakadan men ve üç bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. otuz üç Alagöz Holding Iğdır F K sporcusu Hakan Demir'in, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Bulvarspor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig ikinci Grup müsabakasında, rakip takım sporcusuna yönelik şiddetli hareketi nedeniyle F D T'nin kırk üçüncü ve otuz beş bölü dört maddeleri uyarınca ve F D T'nin on üçüncü maddesinin uygulanması suretiyle iki resmi müsabakadan men ve iki bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. otuz dört Kırıkkale Büyük Anadolu Spor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Kırıkkale Büyük Anadolu Spor Gümüşhane Sportif Faaliyetler A Ş. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig ikinci Grup müsabakasında, stadyumda yer alan koltukların numaralandırılmamasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle ihtar cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Kırıkkale Büyük Anadolu Spor Kulübü görevlisi Tolga Özkan'ın, müsabaka hakemine yönelik hakareti nedeniyle üç resmi müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı ve üç bin T L para cezası ile cezalandırılmasına.
otuz beş Bergama Belediyespor Kulübü'nün, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Bergama B L D Spor Büyükçekmece Tepecik Spor A Ş. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig üçüncü Grup müsabakasında, takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle iki bin dört yüz T L para cezası ile cezalandırılmasına. otuz altı Büyükçekmece Tepecik Spor A Ş N İ N, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde oynanan Bergama B L D Spor Büyükçekmece Tepecik Spor A Ş. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig üçüncü Grup müsabakasında, yedek kulübesinde lisanslı bir fizyoterapist veya masör bulundurulmamasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle yedi bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Büyükçekmece Tepecik Spor A Ş. Sporcusu Oğuzhan Palaz'ın, ihraç öncesi ve ihraç sonrası rakip takım sporcularına yönelik şiddetli hareketleri nedeniyle altı resmi müsabakadan men ve altı bin T L para cezası ile cezalandırılmasına. otuz yedi Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor Kulübü sporcusu Abdülkadir Kuzey'in, yirmi üç on nokta iki sıfır iki iki tarihinde Adnan Menderes Stadında oynanan Efeler sıfır dokuz Spor F K Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig üçüncü Grup müsabakasında, rakip takım sporcusuna yönelik ciddi faulü nedeniyle iki resmi müsabakadan men cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir. Avukat Mehmet Sağlam, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Başkanı. Detaylar geliyor. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.